Bugün mikrofon başında Bizans'ın son imparatoru var. 11. Konstantinos Paleologos.
Türkler şehrimi aldı. Duvarları yıktı. İnsanları öldürdü.
Yani fetih diyemiyoruz hala.
Fetih mi? Benim için o bir felaketti.
Belki de sen kaybettin çünkü hala geçmişte yaşıyorsun.
Ben Roma'nın devamıydım. Bunu anlamadınız.
Roma bitti Konstantin. İstanbul başladı.
Siz Türkler hiç pişman olmadınız mı?
Pişmanlık mı? Biz sadece tarihimizi yazdık. Sen de o tarihte kaldın.
Bu ses. Neydi o?
Yeniçeriler mi?
Ama bu
Nasıl? Tarih bazen konuk almaya devam eder.